Şimdi rampa bir yerdeyiz bu sefer de. Geri viteste gidiyoruz. Geri vitese aldım. Yine freni bırak. Önce bir freni bırak. Fren gidiyor mu öne?
Gitmiyor.
Arkaya da gidiyor mu? Ya gaz vermeyince. O zaman geri viteste rampada bir yerdeysem şimdi ayağımı hafif gazın üstüne alıyorum. Hafif hafif gaz veriyorum. Yavaş yavaş, çok değil. Minik minik. Şimdi yavaş hem arkayı, aynaları kontrol ediyorum. Her iki aynamı kontrol ediyorum. Hangi aracın tamponunu vereceksem o tarafı bekle. Şurada göreceğim. Bu kadar hani sağ cam, bazen de sol cam olur. Yani yolu mutlaka camdan görmelisiniz siz. Hangi tarafa kırıyorum? Bu sefer de sola kıralım. Aynen. Yine ne istiyor? Gaz desteği. Direksiyonunu, direksiyonu sabit. Şimdi yavaşladım. Şimdi duralım. Şimdi ne oldu? Ben durdum. Aracın yönü düzeldi ama ben direksiyonumu düzeltmedim. Ne yapıyorum onu da? 1,5 tur açarak düzeltmiş oluyorum. Ve hareketimi ondan sonra veriyorum arkadaşlar. Freni bırakıp da direksiyonu düzeltmeden vermeyin. Devam edelim. Hemen yolun sağına geçiyorum aynama bakıp. Güzel.